Vücudu tedaviye, sakatlığa nasıl yanıt verecek? Öngörüde bulunmak zor.
Bence şu anda dünyada on tane de değil. beş kaleciden biri.
Biri doğru.
Rakip takım oyuncusuyla girdiği bir çarpışma sonucu sağ bacak tibia kemiğinde ve fibulasında kırık meydana geldi.
Ama şu anki Galatasaray kalecisi hakikaten gördüğüm en iyi kalecilerden gelmiş geçmiş. Ona karşı oynamak istemezdim. Yani. Zor bir kaleci.
Muslera! Yine hayır dedi Muslera. Duvar ördü Muslera.
Muslera bir, Alanya sıfır yazalım kestirmeden.
Lastik gibi uzadı Muslera.
Üst üste inanılmaz kurtarışlar.
Muslera! Muazzam kurtarış.
Bana deseler ki bu hareketi, bu tacizi ya da küfrü bu ligde kim etmez? Kim yapmaz? Muslera yapmaz derim yani.
Ben söylüyorum, Muslera bu takımın yarısı ya. Daha fazla, yüzde yetmiş beşi.
O kadar kolay gösteriyor ki yaptığı işleri ve hani bir söz vardır, yetenek zor işleri kolay göstermektir diye. Ya bir tanesi iki hamlede tutuyor.
Muslera için bir kelimem var. Bir takımdan fazlası.
Yine Muslera, yine Muslera.
Son anda Muslera. Son anda Muslera.
Yani heykel dikilecekse birinin Galatasaray'da yakın zaman için dikilmesi gerekiyor.
Son anda Muslera.
Orta sahada Muslera çalımı attı.